Bir meydan okuma söz konusu olduğunda hayat daha eğlenceli oluyor. Ama şimdiye kadarki en rahat kaki ile yapıldığında rekabet başka bir seviyeye çıkıyor. Görev basit. Logoyu elinde tutan kişi istediği kişiyi meydan okumaya davet edecek ve bu logoyu koyduğu her yerde seçtiği kişi en zor numarasını gösterecek. Yani Dockers bu noktayı işaretleyecek.